Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni dizilişimle VS atacağım. Bakalım neler olacak. Rakip kadro da sağlam, güzel bir test maçı olacak. Bu arada bedava ikondan Bergkamp çıktı. Aşinalığı biraz düşük ama ben yine de güveniyorum ya. Bence bir iş yapacak. <clears throat> Hadi bakalım neler <coughs> olacak. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Bu dizilişi ben biraz denedim. Bayağı da atak oluyor yani, hoşuma gitti. Şimdi de görürsünüz. Maç sonu diyeyim yani en az 10 şut var. <laughs> Maldini. Maldini yolladı. Ronaldo çok iyi. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Hadi be, çok uzattık çok. Maldini yolladı. Çeh. Çeh yine yolladı Maldini. Giggs. Bergkamp. Hop Vieira. Biraz kontrollü gidiyorum şu dakikalarda. Messi. Verdi Bergkamp. Hadi be. Tüh. Casemiro verdi Messi. Heh, güzel. Giggs. <clears throat> Koş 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 koş. Hadi be Bergkamp ya, ne yaptın? Oo, çok güzel girdi araya. Şimdi Ronaldo olmadı. Tamam, Maldini verdi. Şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Yolladı içeriye Owen. Owen. Hadi be. Aldı Süle ya. Şimdi Cristiano Ronaldo. Elber. Hadi Messi. Gördüğünüz gibi bayağı etkili oynuyoruz. Ronaldo, Owen. Hadi bir ceza sahası içine de bir girebilsek de. İşte bir defans sıkıntı. O da iyi bir sıkıntı yani. Bu dizilişte tek çare gol atmak. Çünkü defans pek savunamıyor. Çok üçlü olduğu için. Çok açık veriyor. Mecbur atacaksın yani. Başka çaren yok. Derken Owen'a bir pas. Owen çevirdi. Ronaldo vurdu. Kaleci bir daha Ronaldo gol. Çok güzel attı Ronaldo.
Evet, gördüğünüz gibi atak güzel ama. Atak sağlam. Defansı da çözersem sıkıntı yok. Şimdi bir pas daha. Hadi Owen. Hadi be. Ramos gönderdi. Tamam, sıkıntı yok. Güzel pas. Verdik şimdi Bergkamp. Oradan Ronaldo. Bergkamp'a yolladı. Bergkamp. O da yolladı. Oradan da Giggs'e. Giggs'ten ortaya. Of, çok güzel geliyorduk ya. Karate yapar gibi vuracaktı o. De Jong. Şimdi Maldini yolladı. Ronaldo neredesin ya? Casemiro yolladık. Messi. Vieira. Aman. Çok güzel. Hadi koş. Koş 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 koş. Koş Ronaldo koş. Of, Giggs harikasın. Ryan Giggs çok güzel girdi araya. Giggs verdi. Owen. Hadi be. Ucu ucuna ya. Mike'dan aldı. Ama çok iyi oynuyoruz. Cidden. Hele Giggs. Giggs harika oynuyor ya. Maldini yolladı. Ronaldo çok önde kaldı. Bergkamp verdi. Owen. Hadi be. Şimdi sıkıntı biraz. Çok az kişi kaldı. Güzel. Hadi be. Neyse şimdi şurayı bir tutalım derken tutamadık da. De Jong, Alberto, De Jong. Ah güzel Vieira. Koş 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 Owen. Aha, çok iyi fırsat. Ronaldo aldı. Ronaldo verdi. Hadi be. Vieira yolladı. Ronaldo niye kaçmıyorsun ya? Ryan Giggs. Hadi be. Çok heyecanlı gidiyor maç. Heh, at gitsin. Bergkamp verdi şimdi. Messi indirdi. Ronaldo vurdu. Defans. Şimdi Bergkamp yine. Giggs'e verdi. Oradan bir uzaklaştırdı. Ah be. Heh, çok güzel.
Ronaldo kontrol hadi. Ronaldo verdi. Bergkamp. Bergkamp. Hadi be. Ama Giggs var ya çok fena ya. Çok iyi oynuyor. Hadi be Messi, niye kaptırdın ya? Heh. Çok güzel. Ve ilk yarı bitti. 1-1. Güzel sonuç. İyi oynadık. İkinci yarı atarız bence. Şimdi Owen verdi. Maldini. Giggs verdi şimdi. Ronaldo. Giggs verdi Bergkamp. Bergkamp. Hadi be. Aha Giggs'ini aldı. Giggs. Ryan Giggs. Hadi be. Alberto verdi şimdi. Campbell hadi oğlum. Beckenbauer. Hadi kocuğum. Beckham verdi. Bergkamp. Ronaldo. Messi. Owen verdi. Hadi. Ronaldo gidiyor. Ronaldo gol. İşte bu. 2-1. Çok güzel geldik ama atakta. Ha, aferin Messi hadi be. Giggs. İndirdi. Ha, uzaklaştır gitsin. <coughs> Elber verdi şimdi. İşte bu sıkıntı oluyor ama Giggs çok güzel girdi araya. Giggs verdi. Hadi be Giggs. Hadi Giggs. Ha, Vieira. Verdi Bergkamp. Ya ama kaptırmayın artık, bir durun. Gitsin bu top artık şuradan. Vieira güzel. Bu Owen da kafa topu çok kötü. Ama işte idare ediyoruz. Olduğu kadar derken Owen gidiyor. Michael Owen. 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 Vurdu gol. 3-1. Tamamdır, garantiledik maçı. 59. dakika 3-1 öndeyiz. Messi verdi. Giggs. Bergkamp. Hadi be. Oğlum Bergkamp azıcık koş ya. Ah, çok büyük hata. Çok büyük hata. Ya diksem ne güzel gidecek. Niye atıyorsam yerden pas.
Neyse olsun. O yüzden ben kendi sahamda pas yapmayı sevmiyorum zaten. Saçma sapan kaptırıyorum. Gerek yok. Dik gitsin. Rakibe gidecekse de gitsin. Bir şey olmaz. Hadi be Giggs, ben Ronaldo'ya atlıyorum oğlum. Oraya niye atıyorsun? Elber. Buradan maç verirsek kötü olur ya. Da vermeyiz herhalde diye düşünüyorum. Alberto. Alberto. Aman. Ya buradan vermeyelim. Hayır. Oh güzel. Şöyle bir dikeyim. Dakika 66. Ronaldo indir. Vur Maldini. Hadi be Ronaldo. Ya Bergkamp dibindeki topu alsana oğlum ya. Hadi. Aha Giggs. Giggs uçak gibi Giggs. Çok güzel. Geliyoruz. Hop yavaş bir vuruşta gol. İşte bu. Tamamdır. Bundan sonra dönme ihtimali falan yok. Vieira verdi. Ronaldo. Ronaldo. Oo hocam. Ronaldo dokunmadan iki adamı yere serdi. Yani özel yetenekleri var Ronaldo'nun, görüyorsunuz. Adam dokunmadan iki kişiyi yere seriyor. Hadi dik koçum benim. Handa. Bir Belhanda girmiş. <laughs> Tabii takım maliyeti aşınca ben de gittim Belhanda'yı koydum. Bakalım neler yapacak Belhanda. Giggs. Campbell tabii ayağına top gelebilirse. Hadi be. Hadi oğlum yapmayın etmeyin lan. Elber'den gol yemek. Hah güzel. Giggs. Çevir Giggs. Giggs hadi artık. Hah çok iyi. Ronaldo. Ronaldo verdi Giggs'e. Çok iyi gidiyoruz. Ryan Giggs. Giggs. Giggs gitti. Owen'a verdi. Hadi be. Offside mı? Çok da güzel gelecek ya. Koş Ronaldo'cum. Heh. Nedved de geldi. Belhanda. Belhanda verdi. Güzel. Vieira verdi.
Ha şöyle at gitsin ileriye. Bundan sonra böyle yapalım. Ne yapalım? Aferin Maldini. Bu taktik budur bundan sonra. Garanti aldık zaten. Ne var ne yok, at gitsin ileri. Dakika 85. Az kaldı. Şimdi Ronaldo indirdi. Owen alamadı. Son anlar artık full atak yemeye başladık iyice. Hadi gidin gidin ileri. Belhanda. Belhanda'dan güzel pas. Ronaldo'dan da bir güzel pas. Owen'dan da güzel bir vur. Hadi be. Acele ettik ya. Plase vuraydık yavaşça. Neyse olsun. 89. dakika zaten garanti aldık. Maldini, Inzaghi, Ronaldo yolladı yine Inzaghi. Inzaghi gidiyor. Inzaghi, Inzaghi vurdu, gol. Evet, 5-2 oldu skor. Gayet iyi. Nedved yolladı. Beckham yine bir, hadi be. 90 artı 3 vermiş. Son an o zaman. Hadi lan Elber, 2 oyna lan topla. Hadi oğlum 2 oyna. <laughs> Ronaldo verdi. Inzaghi. Inzaghi yolladı hocam, atağı kesme, çok güzel gidiyorum. Nedved. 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 Nedved vurdu 6. Evet. Güzel bir maçtı. Bayağı da şut attık ya. Kaç tane attım ki? Bakalım. Ama siyah ekranda kalma ya. Ya tam siyah ekranda kalmalık videoyu buldu. Neyse artık. Attık bayağı ama. <laughs> Abone olup beğenmeyi unutmayınız.